İzmir Ekonomi Üniversitesi Tarkem A Ş ve Gözlüklü Masallar Atölyesi adına size birkaç soru sormak istiyoruz. Hem sanatınız hem de Kemeraltı ile ilgili. Önce sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Birgül. T R A çok yeni kuruldu. Ee, ama normalde aslında branşım adalet. İki yıllık adalet mezunuyum. <laughs> Bu sene tekrardan farklı bir bölüme başladım. Güzel Sanatlar Fakültesi, e, Mimar Dekoratif Sanatlar. Tamamen seramik, çini üzerine. Fakat pandemiden dolayı tabii eğitimime devam edemiyorum. Üniversitem de e, Kütahya'da. E, ama yıllardan beri bu benim ilgi alanımdı. Bu tarz sanatsal şeyler, ahşap oymacılık, e, seramik olsun. E, şu anda da kendi atölyemi kurdum. İnanılmaz mutlu ve huzurluyum. Çünkü özel bir çalışma alanı. E, sadece bana ait. İstediğim zaman insanlar gelebiliyorlar. Kimse rahatsız etmiyor. Neyi nasıl yapmak istiyorsam bu şekilde yapabiliyorum.
Peki neden Kemeraltı?
Çünkü bir kere zaten inanılmaz, hani bu tarihi dokusu müthiş derecede etkiliyor. Agora Ören yedi mesela buradan biliyorsanız çok yakın. Ee, dışarıdan binayı gördüyseniz buranın, buradaki binalar çok eskiymiş gibi duruyor. doksan üç yılında falan yapılmış ama daha eskiymiş gibi duruyor mimarisi. Kesinlikle Kemeraltı'nın daha fazla ilerlemesi lazım. Çünkü zaten tarihi bir yer. Daha fazla özen gösterilmesi lazım diye düşünüyorum.
Peki aslında biz zanaatkarlarımıza soruları sorarken en çok korktuğumuz şey genç nesile devredebilecekleri bir çırakları olup olmadığı. Biz Çini sanatı adına aslında sizi bu anlamda genç neslin temsilcisi kabul ederek ziyaret ettik. Ve sizden de şunu öğrenmek istiyoruz. Hem kalbinizin yolunu izleyerek burada ve bu sanatın içerisindesiniz. Genç kuşağa sizin öneriniz ne olurdu?
Kesinlikle çamura dokunmaları gerek. Yani e, her şeyden daha farklı bir şey. İnsanın hayatında bütün derdini, sıkıntısını, her şeyini atabiliyorsun ve bir şey yaratmak, insanı değiştiremeyebilirsin. Ama bir çamura şekil verip onu şu hale getirebiliyorsun veya ne bileyim envai çeşit bir şekil sokabiliyorsun, heykel yapabiliyorsun, lavabo tasarlayabiliyorsun. Bunu ben mi yaptım diyorsun sonrasında. <laughs> Çok güzel bir duygu. Hem ticari hem de sanatsal yönü, ikisini bir bütün düşünmek zorundasınız. Çünkü ilerleyen çağda ayak uydurmak zorunda, daha doğrusu zorundayız.
Çok eskiden yapılmış mesela çömlekler ya da tabaklar. Onları yapmaya devam edersem insanların ilgisini çekmez. Geçenlerde bir workshop adına bir afiş hazırladım. Tabii ki o tabak tabak workshop'ıydı ve tabak fotoğraflarını internet üzerinden, afiş sitesinden buldum. Ve insanlar sadece o tabağın ne kadar olduğunu sordular. Tabağı satın almak <laughs> istediler. Yani diyorsunuz ki evet ben bunu yapmak istiyorum ama piyasa sizi farklı şekilde de yönlendirebiliyor. Piyasaya da ayak uydurmak zorundasınız ama zevk aldığınız şeyi de yapmalısınız. Yıllardan beri arkeolojik alanları gezmeyi çok seviyorum. İnanılmaz derecede büyüleyici yerler olarak geliyor. Bu arkeolojik alanlarda bulunan o çömlekleri görmüşsünüzdür. Mozaikleri görmüşsünüzdür. Hatay'da mesela bir mozaik müzesi var. Efsane bir yer. <laughs> Her şehirde sadece bu arkeolojik alanları gezmek için gittiğim zamanlar oluyor. Orada gördüğüm bu tarz sanatsal şeyler inanılmaz derecede etkiliyor. Oradan büyük bir ihtimalle esinlendim ve sonra dedim ki ben de böyle olmalıyım. Çünkü ben bu dünyada ölüp gideceğim. Ardında hiçbir şey kalmayacak. O çömlek kalsa da kalmayacak aslında. Bir gün diyecekler ki ya bunu kim yapmış? Birgül yapmış. Birgül kimmiş? Nasıl bir hayat yaşamış? Hiçbir önemi olmayacak. O şekilde bir ilham, esinlendim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Bizim için de sihirli bir görüşme oldu bu. Gönlünüze sağlık. Diliyoruz nice güzel eserleri hayata geçirmek mümkün olur. Biz de tanığı olur, müşterisi oluruz. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. İyi ki hayatıma girdiniz.